Merhaba, Figen ben. CONCERN Worldwide Türkiye Şanlıurfa Ofisi'nde bölge müdürü olarak görev yapıyorum. Projenin çıktılarından bir tanesi olan geçim kaynaklarıyla alakalı olarak Türkçe dil eğitimlerinin verilmesini sağladık. Bu kurslar halk eğitim merkezleri aracılığıyla verildi. Buna ek olarak yine istihdamla ilgili olarak önemli engellerden biri olan mesleki yeterliliğe sahip olmayan hem Suriyeli hem de Türk vatandaşlara yine halk eğitim merkezleri aracılığıyla teknik mesleki eğitim kurslar verildi. Bunu takiben de kamu, S T K ve özel sektör işbirliğiyle işletmelerin ihtiyaç duyduğu elemanların karşılanması üzere yönlendirmeler yaptık ve bu istihdamların kayıtlı bir şekilde devam etmesi için de çalışma izinlerinin çıkarılmasına destek olduk.
Çalışan Suriyelilerimizin hepsinin çalışma izinleri var bizde. Kurumların vermiş olduğu destekler bu konuda faydalı olduğunu düşünüyorum. Zaten bu coğrafyaya farklı yabancı insanlar değil, Türklerle ya da bu coğrafyanın insanlarıyla Suriyelilerin birlikte çalışması, aralarındaki uyumu daha da, bağı daha da güçlendirdiğine inanıyorum ben. Bu desteklerin yelpazesinin genişlemesi demek, daha fazla Suriyelinin istihdam edilmesi demek.
Merhabalar, ben Özlem Güzey, Şanlıurfa'da oturuyorum. Evliyim, üç tane çocuğum var. Mülakatı geçtikten sonra maliye kaydımı falan başlattım. Konsörden hibe desteğini aldık daha sonra. İşletmemizi açtık. Kadın olarak ekonomik anlamda da psikolojik anlamda da kendimi daha özgür hissediyorum.
التدريب كان كتير منيح وكتير استفدنا منه بكيف مندير العمل وكيف منبلش وكيف منأسس عملنا الخاص، وكيف رح نمشي يعني بشغلنا هون بتركيا. صار عندي اللوحة الضريبية، صرت أقدر أشتغل أنا هون ب يعني أشتغل بشكل رسمي، ما بقت يعني، وصرنا ندفع ضرائب كمان، صرت أقدر إني أقدر أدفع ضريبة وصار شغلي رسمي مع الدولة، يعني ما في عندي مشكلة بالشغل هون.
Sağladığımız desteklerden bir diğeri de girişimcilik desteğiydi. Bu bağlamda hem Suriyeli hem de Türk vatandaşlara girişimcilik eğitimleri verdik ve bunu takiben de küçük hibelerle destekleyerek kendi işletmelerini yasal bir şekilde kurmalarına destek olduk. Bu süreçte ekip olarak sürekli girişimcilerin yanında durmaya ve onlara mentörlük ve koçluk desteği sağlamaya çalıştık. Özellikle Türk Ticaret Kanunu anlatmak, gerekli evrakların alınmasını ve güvenli bir şekilde iş yerlerini kurmalarını sağlamayı hedefledik.
Ve büyük ölçüde bunu başardık. Bugün yaklaşık yüz yirmi tane işletmemiz kendi işlerini sürdürmeye devam ediyorlar.
Merhaba, ben Selim Işılkaya. Yarını Kurmak projesinde e, girişimcilik eğitimleri aldık. Şirket nasıl kurulur, nereden başlanır ya da girişimcilik nasıl oluşturulur, girişimci nasıl olunur diye.
CONCERN olarak Avrupa Birliği'nin finansal desteğiyle yürüttüğümüz tüm bu uygulamalarla yarınların kurulmasına destek oluyoruz.